İsterim. Biz de göreve geldiğimizden bugüne kadar geçen 145. gün, bugün kongreden sonraki gün, eğer atamamızı da dahil ettiğimizde 181 günlük bir çalışmamız var bugüne kadar geçen sürede. Bu bugüne kadar gelen süreç içerisinde bizler hep sizlerle bir araya gelmeyi çok istedik. Ama bütün dünyayı kasıp kavuran biliyorsunuz bir virüsten dolayı birbirimize eskisi kadar yakınlaşamadık. Bu özlemimiz devam ediyordu. Biz de ilk fırsatta vaka sayılarının azalmasıyla da birlikte hemen arkadaşlarımızla bir organizasyon yapıp ilk partimize davet ettiğimiz meslek grubu da sizler oldunuz. Bizim tek hedefimiz Denizli'miz Türkiye'nin en güzel şehri olsun ve Türkiye'nin de dünyada güçlü bir ülke konumuna getirmek için fikirlerimiz ayrı olabilir ama düşüncemiz Denizli. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Denizli'mizde yapılan ve bundan sonra yapılacak olan bütün yatırımlarla alakalı biz bunun takipçisi olacağız ve Denizli'mizle ilgili yapılacak olan tüm yatırımları daha güzelini memleketimize getirmek için çalışan bir kadro olduğunu da belirtmek isterim. Yıllardan beri Aydın Denizli otoyoluyla alakalı hep bu yol ne zaman yapılacak, yapılacak mı, yapılmayacak mı, işte rafa mı kalktı vesaire bir sürü haberler oldu. Geçen yıl işte bu olay tamamen projelendirildi, bitti. Şimdi de çalışmalar hızlı bir şekilde devam ediyor. Allah nasip ederse bunu bitme noktasında 2023 seçimlerinden önce bitireceğiz. O noktada. Tabii onların biliyorsunuz kamulaştırma, yolların geçtiği yerde kamulaştırma süreleri de var. İşte o kamulaştırmalara itiraz edenler vesaire, tarlasından geçenler. Onlar da bir bekleme süreci içerisinde yer alıyor biliyorsunuz. Honaz Tüneli ile ilgili sonuna geldik. Allah nasip ederse tabii orada hepinizin de bildiği gibi bir duraklamanın sebebi orada bir Anıtlar Kurulu'nun orada kazı esnasında bir şeylerin çıkması vesaire vardı. Onların halloldu. O yolun farklı bir alanda yine devam edeceği önlemlerin alındı. Geçen Karayolları Genel Şube Müdürümüzle de görüşmüştük. Sizler de hatırlarsanız Vali Bey'in de katıldığı bir toplantıda bu konuda görüşüldü. Sorun çözüldü, inşallah en kısa sürede bitecek. Yani o proje var. Proje biliyorsunuz yeri belli. Gençlik ve Spor Bakanımızın geldiğinde o yerle alakalı yer tespiti yapıldı. Oranın da kamulaştırılması vesaire devri sonuçlandığında Denizli'miz hak ediyor bence hani bir güzel bir stadı.